Tayyip burada batmış, düştüğe batmış yani korkunç yolsuzluk var. Erbakancılar, o Hüseyin Hoca falan korkunç İrancıydı. Şimdi Allah muhafaza Erbakan şeyi, İran hastalığı da var şu andaki siyasetin hepsinde. Biz bu karışıklığı 44 senedir bekliyoruz. Bu rejim bitmesi lazım. Bu siyaset bitmesi. Tayyip havaalanı yapmış, çok iş yapmış. Üstad bize iman lazım diyor. Önce iman lazım. Havaalanı değil. Üç tane generale, üç generale Cenab-ı Hak rüyada Hazreti Peygamber Efendimiz gösterecek. Diyecekmiş ki vazifenizi yapın. Millet sıkıntıda sahip alıyor. Tayyip Erdoğan ya kaçacak ya bir şey olacak, gidecek yani. Çünkü bu sistem, deccalet sistem bitecek, bu parti bitecek. Mehdi Azam'ın aşağı yukarı zamanı geldi ama bu zat da zuhur edecek yani. Petrolde bakıyorum, korkunç bir hitabeti var, konuşuyor. Arapçanın künnüne vakıf, zirve. Kur'an'ın kurra hafız. Hatimle namaz kılıyor, ne duyuyoruz biz. Ha diyorum, ola ki bu cahcah denen zat olabilir.